Burada kimseyi yani karalamıyorum. Kimsenin hakkından arkasından da konuşmuyorum. Böyle bir insan değilim. Ama işte size bazı şeyler imzalatılıyor. Ve o imzalatılan şeyleri <sighs> uymanız gerekiyor bazen. Hayır arkadaşlar, elenmedim ya. Elenmedim. Size deniliyor ki şunu şöyle yapacaksın. Yapmak istemiyorsun ama yapmak zorundasın. Bunun gibi bir şey. Burada kimseyi yani karalamıyorum. Kimsenin hakkından arkasından da konuşmuyorum. Böyle bir insan değilim. Ama işte size bazı şeyler imzalatılıyor.